Selamun aleyküm. Alien Isolation'ın on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım bölümleri yanlış sıralamıyorumdur. Çünkü birazcık yoruldum. Ee, eğer ki yanlış söylüyorsam zaten siz yorumlarda büyük ihtimalle benim içimden geçmişsinizdir. Neyse. <laughs> En son ee, neydi? Bir daha bir bakalım. Asansörü onarmak için sıkıştırma silindiri bul. Depo kapısını açmanın bir yolunu bul. Ah. Önceki bölümdeki gibi her işi biz yapalım. Ulan o kadar şey dönüyor gemide. Her şeyi tek başımıza çeviriyoruz ya. Başımızda da bir tane uzaylı. Neyse. Siz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olurken o iki üç saniyelik arada ben de hemen tekrardan kaldığımız yere geri dönüyorum. Şimdi bu arkadaş nerede? Tepemde. Ya da başka biri mi ya? Ama burada da hiç havalandırma görmedim. Sadece üst kat var. Dur bakalım. Bu da kilitli. Müsaade androidini kullanarak bileşen deposuna git. Oğlum bak bu bize saldırır. Bak her yerde bir şey çıkıyor ya. Peki bir dakika, o depo kapısını açmamız lazım. Ama nasıl açacağız? Bismillah. Tamam onu anladık da. Ya abi her şey bozuk, ben ne yapayım? Yani siz ne olsun istiyorsunuz ben anlamadım. Bu da mı bozuk? Ne oluyor lan? Aa, ora neden öyle? Ona ne avradını? Öküz gibi canım gitti lan. Şundan biraz yapalım ya.
Bir tane de molotof mu yapsak? Yok. Yapamıyoruz. Şoklu buton. Bunu da yapamıyoruz. Gürültücü. Hadi bir tane de bundan yapalım. Biraz envanteri kullanalım ya. O kadar loot yaptık. Bir tane sis bombası yapalım. Tamam, şimdilik sağlık kitinde kalalım. Hatta bir tane basalım. Ama şimdi gözünü seveyim, ben nasıl yapacağım? Yani resmen benden dalga geçiyorsunuz ya. Aha, kayıt yeri. Lan gözümün önündeymiş, hiç görmedim. Kaydet abi, kaydet. Gözünü seveyim, kaydet. Arkadaşlar seriyi beğeniyor musunuz ya? Bence çok zevkli geçiyor var ya. Çok pardon, çok özür dilerim. Bismillah. Şimdi biz nasıl yapacağız ben anlamadım ki. Bu Android'i çalıştırmamız lazım. Şuradan gidelim bakalım. Bismillah. Birazdan pilini de değiştiririz fenerimizin. Dümdüz devam. Kendi otomatik değişiyor mu acaba? Dur bitsin bakalım. Dur şöyle kullanalım. Hadi. Hadi. Bitti. Yok, otomatik değişmiyor. İlla biz yapacağız. Neyse. Bismillah. Ee, ya siz manyak mısınız? Kafanız mı güzel? Aa, burada bir yer var. Buraya da kaydedelim. Arkadaşlar her kayıt noktası bizim için önemli. Oyun boşuna vermiyor. Oyun var ya, hiç öyle boşuna vermiyor. Bu ne lan? Vay. Tamam, ver bakalım şunları. Dibim.
Çok ses çıkartmadan emin adımlarla hala çalışmıyor değil mi? Lan gitsene. Niye biz az önce bir kimlik kartı gibi bir şey aldık. Şuraya gir bakayım bir. Vay arkadaş ya. Yine gözümüzün önündeki şeyi mi görmüyoruz? Anlamadım ki. Tırman bakalım. Oraya giremiyoruz ya. Heh. Demek ki bunu geliştirmek lazımmış şimdik. Heh. Şimdik. Ha. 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 Tamam.
Precision Android power online and awaiting activation.
Şuraya girebiliyor muyuz? Hayır. Oğlum oraya niye giremiyoruz biz ya? Ama bu Android'e var ya hiç güvenmiyorum ama neyse. Bak. Kafana sıkarım oğlum. Vururum kafana. Tam çocuğu seni.
Now play nice.
Tipe bak ya.
How can I help you?
I need a compression cylinder.
Components Warehouse, Row one, Stack B. Follow me.
Just keep the noise down, okay?
Hadi bizim bu oyunda dostumuz ol sen bizim, ne olur ya. Bir kahpelik yapma bize. E bu kartsız nasıl açtın? Android'e sıra geldim mi tabii. Ç- Ananı avradını, çözümler bol. Oğlum bura ne lan?
Here we are. Your compression cylinder will be found at the far end of this row.
Oğlum orada elektrik var lan.
Senin kafatasınız. Ya oğlum ben nasıl gideceğim oraya? Ha ne oluyor ya? Üf. Ay ay. Ver bakayım şunu. E. Bu ne oğlum? Ama siz benim ömrümü yediniz, yediniz. Ömrümü de yediniz, yediniz. Bu ne? Ver. Çok bastık herhalde. Burada bir şey yok. Burayı da geç. E şimdi ben ne anladım? Biz zıplayamıyoruz da. Biz buradan geçemeyiz ki. Gel bakayım hele aşağıya. Aa, aşağı geleceksin aşağı. Ben göremiyor muyum? Yine başladık arkadaş ya. Bunları yoksa hep aşağı mı indireceğiz daha? Dur bakayım. Şimdi bizim karşıya geçmemiz lazım ama. Anana uğradığını. Oha! Oğlum yanlışlıkla bastım lan.
E biz ne yapacağız? A mı diyeyim, B mi diyeyim? Sıkıştırma silindirini al. Nasıl alacağım oğlum? Yukarı oğlum, yukarı. Acaba bunların arasında bir yerde mi diyeceğim. Hani hiçbir şey yok ki. Öbürlerine de baktık. Şuraya bir şey yapamıyor muyuz ya? Şimdi buradan geçiş yok. Ben buradan nereye gideceğim ki ya? Ya ama gerçekten oyun artık saçmalıyorsun ha. Ne yapacağım oğlum? Ben oradan karşıya koşarsam ölürüm. Yerin altından geçiş falan mı var? Hmm, yine kilitlendik kaldık arkadaşlar ya. Biz burayı nasıl geçeceğiz ya? Gel bakayım aşağıya. Aşağı geleceğim. Senin an- Hı. Gel seni de aşağı indireyim. Ee. Lan oğlum burası varmış ya ya. Yo yo, bende bir anormallik var ya. Nerede la bu? Heh. Asansördeki bileşeni değiştir. Tamam. Bura nereye gidiyor? Heh, kestirme yol. Ana! Üf.
Hop. E şimdi siz böyle mi kısaltma yolu yapıyorsunuz? He. Sizin yaptığınız yolun. Allah billahi ya. Yok vallahi bunlar benden dalga geçiyor ya. Hı. Tamam, dümdüz yardıracağız. Ananı avradını. Dümdüz. Ödüm koptu. Versene oğlum şunu. Heh. Şuradan kaydet be. Ne olur ne olmaz. İşte bu. Abbas yolcu. Huu. Lan ne görevmiş ya arkadaş, hala daha gidemedik ya. Peki. Sentetik sıvı tesisine çıkışı bul. Arkadaş bizi yediniz bitirdiniz be. Bizi yediniz bitirdiniz be. Ya arkadaşlar şu anda bir geçmiş aklıma geldi de lan. Harbi şu an hayallerimi yapıyorum ya. Sevdiğim bir oyunu oynuyorum. Sevdiğim bir sevdiğim oyunu YouTube kanalıma atıyorum. Ya gerçekten benim çocukluğumun hayali buydu ya. Tabii her şey zamanında güzeldi, kıymetliydi ama demek ki bu zamana nasipmiş.
This is all shades of fucked up.
Everywhere is so empty.
Merhaba. De haydi buradan gidelim haydi.
Can't trust anyone. Gotta make my own.
Oh. Kaydedelim. Kaydedelim. Tamam şimdi. Hoppa. Sentetik mühendis talebi. An Dur lan. Android Android'ime göz atması için Seegson Sentetik'ten birilerini gönderebilir misiniz? yirmi dört saatlik bir travma hastaları bakımı vardiyasından çıkmış bir diş hekimiyim. Waits her birinin hastane dışına taşınmasını istiyor ve kimse bana nedenini söylemiyor. Şayet bu transfer gerçekleşecekse biraz ekstra yardım almam gerekecek. Elimizde bu işler için programlanmış, programlanmış mükemmel bir android var. Fakat artık paslandığından mıdır nedir? Sanki istasyonun diğer kısmındaymış gibi davranıyor. Bu yerde ne haltlar dönüyor? Resmi bir şikayette bulunmadan önce birileri buraya gelse iyi olacak. Fernandez. Oğlum ortalık karışmış, sen ne anlatıyorsun? Oğlum bu ne lan? Hepsi şey kapalı. Ya oğlum gerçekten çıldıracağım ya.
Selamünaleyküm. Dayı kimse bakmıyor mu buraya ya? Düşük elektrik. Anam. Her yerde bir şey eksik ya, ben anlamıyorum ya. Neyse. Hadi git bakalım. Sevastopol Bilmet Kulesi. Ne kadar çok bileşen toplarsan o kadar çok... A Transit istasyonuna git. Ya biz en son birine kit götürüyorduk abi. Bu işler ne ara buraya kadar geldi ben anlamadım ki ya. Aygıt geçersiz. Ona ne avradını? Ödüm koptu. Tamam. Kullanalım. Hop. Peki. Hı. Ana yanlış kod. Hı. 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 Tamam böyleymiş. Lalalala. Selamun aleyküm. Bozuk. Biliyoruz abicim. Her yerde her şey bozuk anasını satayım. Biz doğru gidiyoruz değil mi? Aynen. Hop.
I sent you a clear directive not to land on station.
I told you we didn't hear your message. We understood you would be...
Hey!
Biziz lan biziz.
Identify yourself.
Ripley, from the Torrens.
Relax, kid.
Yani ölmemiş olsun.
What the hell is going on here, Marshal? Where's the security forces?
You're looking at them.
I've seen the creature. What is it?
I don't know. Something brought here by Marlowe, the captain of the Anesidora.
The ship that found the flight recorder.
Is there anywhere safe left on this station? That creature's running around and the Seegson synthetics are less than friendly.
Goddamn androids.
Ripley? Taylor needs attention.
Medical's a no-go. We can't take her there.
We have a basic life support unit back at H Q.
Then let's go.
We need the transit to get to H Q, but it's down. Transit control is upstairs. Samuels says you're an engineer. Go make yourself useful, seeing as you screwed up the trap.
Ha işte yine bizden bekliyorlar ya.
Yeah, right. We'll talk about that later, Waits. You protect them while I'm gone. Understood?
Ricardo, get a lock on our radio so we can stay in touch.
Evet arkadaşlar. İsterseniz burada kalalım. Ee, bir sonraki bölümde artık, ee, sanırım finale yaklaşıyor muyuz zannetmiyorum ama daha oyun sanki yeni yeni başlıyor gibime geldi ama iyi ilerledik ya. Vallahi iyi ilerledik. Şimdi bu yaralı arkadaşı bizim yetiştirmemiz lazım merkez ünitesine. Bir sonraki bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. E o zaman Alien Isolation'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Ulan harbi bir beğenin, abone olun ya. Yoruldum gerçekten ha. Gerçekten yoruldum. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.